Dairenin girişi burası. Doğalgaz kapıda. Büyük bir vestiyeri var şu şekilde. Uzunca bir koridoru var. Hemen girişte banyosu, Hilton lavabosu, güneş enerjisi. Dairenin bütün tadilatı yeni yapıldı. Buradan hemen sol taraftan geniş bir salonu var. İki balkonlu. Petekler takılı. Sadece kombi takılacak. Şöyle de mutfak. Amerika mutfak şeklinde. İstersen ayrılabilir. Buradan çok geniş bir balkonu var. Balkonundan çıkılıyor. Önü açık. Deniz manzarası kıs-, kısmen de olsa var. Çok geniş bir balkonu var. Önünde terası var. Salondan sonra bu şekilde iki odası daha var. <coughs> Burası yatak odası. Şu şekilde. Ve burada ebeveyn banyosu mevcut. Şofbeni takılı. Her şey mayer. Çok geniş bir dairenin terası var. Ve bu da ana yola bakıyor. Erdemli tarafı ve Mersin tarafı olmak üzere ana yola sıfır. Şu şekilde. Buradan da arkada bir oda daha var. Oradan da tekrar aynı şekilde oraya balkona geçiş var. Petekler takılı. Ve bu da terasın görünüş, görüntüsü. Çok geniş bir iki artı bir.